Şimdi burada Garmin Striker dört ve beş var. Ee, bunların ayna ve power bağlantılarına bakarsak her ikisi de dörder pinden oluşuyor. Şimdi burada ayrıca üç tane de ayna var Garmin'in. Her biri böyle dört pin. Örnek veriyorum, böyle bir cihaz var elinizde. Bunu modifiye etmek istiyorsunuz. Daha derin yerlerde daha iyi e, balık yazmasını istiyorsunuz veya daha sığ yerde daha iyi şeyler görmek istiyorsunuz. E, bu yüzden aynalarınızı değiştiriyorsunuz. İşte ne bileyim iki yüz watt, dört yüz watt, beş yüz watt, altı yüz watt, sekiz yüz watt arası oluyor. E, böyle bir aynı düzeneye oturuyor hepsi bu arada. Bütün e, taşıyıcıları aynı. Şunun farklı sadece. Ee, bu cihazla geliyor. <clears throat> Bu ayna. Diğerleri modifiyedir. Ben şimdi bunları bağlayıp e, ekranda göstermeye çalışacağım. Şu anda G T yirmi aynayı bağladım. Ee, livarıma koydum. Fiber teknelerde livardan çektiği söylenmişti. Onu ben test ettim. Evet, e, çekiyor. Daha önceden avda yaptım. Ee, belli bir süre sonra da ahşap teknemde deneyeceğim. Onun da livarından acaba çekecek mi diye. Ee, onlar da çekmiyor gibi bir şey söylenmişti. Ben deneyimlemeyi tercih ediyorum. Şimdi bu G T yirmiyi bağlıyken size eğer elinizde bu cihazlardan varsa ayna modifiye etmek isterseniz nereden olduğunu göstereceğim. Şuna basıyorsunuz. Her cihazda farklı yerlerde olabilir bu. Bakın şurada sonar kurulumu var. OK'ye basıyorsunuz. Dönüştürücü türü dediği şu an benim son kullandığım, e, en son koyabileceğim e, ürün var burada. Yani e, C V yirmi üç diye geçen. Şu da şu an bağlı olan. Burada çift hüzme iki yüze yetmiş yedi dediği de şudur. En ufak olan. Bu da büyük olan, yani C V yirmi üç diye geçen. Buradan yapıyorsunuz bunların ayarlamalarını. Her cihazda, yani Garmin olan her cihazda farklı yerde de olabilir. Buradan seçiyorsunuz yani. Yani şu an ben C V, e, şeyi G T yirmiyi bağladım. Üzerinde o var ama sonuçta, e, o da gösteriyor. Ama yirmi üç ile kullanıyorum cihazı.
Yani cihazınızı bu şekilde modifiye ederek daha e, verimli hale getirebilirsiniz. Piyasadan bunları bulabilirsiniz. E, yani cihazı komple değiştirmek yerine sadece aynayla işi ayna modifiye ederek, yeter ki şu pin sayıları eşit olsun. Yani pin dediğimiz şu aynanın piniyle cihazınızın arka girişlerindeki ayna pin sayısının eşit olması yeterli oluyor bu iş için. Çünkü bunların dörtleri var, sekizleri var, on ikileri var. Ben hep dört alıyorum ki bütün aldığım cihazlarda kullanabiliyorum. Ama dönüştürücüleri de var bu arada. Mesela dörde cihazın arkası atıyorum on ikidir. Ee, onu dörde de çevirenler var. O adaptörler de var Garmin'de. Onlar da var bende. Yani bir gün eğer farklı bir ekran alırsam diye onları da almıştım. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Yani eğer ki kullanmak isterseniz çok fonksiyonlu oluyor o şekilde avlanmak.